Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bild gazetesi, Erdoğan, her zamankinden daha güçlü. İsveç'in NATO üyeliği konusunda Türkiye'nin sergilediği tavır ve sonrasında varılan mutabakat, Batı basınının gündemini meşgul etmeyi sürdürüyor. Ankara, terörle kararlı mücadelenin yanı sıra Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, Avrupa Birliği'ne üyelik süreci için destek ve vize serbestisi konularında Stockholm'den taahhütler aldı. Türkiye, NATO askeri ittifakı içindeki kritik rolünün yanında, Rusya-Ukrayna savaşından sonra sekteye uğrayan tahıl tedarikinin kilidini açan ülke konumunda. Çeşitli alanlarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve hükümetinin üstlendiği roller, Almanya'nın gündeminden düşmüyor. İsveç'in NATO'ya katılımının önünün Erdoğan tarafından açıldığını aktararak, Batı'da birçok kişi onu övüyor, diye yazan Bild gazetesi, yine dikkati çeken bir habere imza attı. Erdoğan her zamankinden daha güçlü, başlığının kullanıldığı haberde, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın hem Batı hem de Rusya ile ilişkilerdeki konumu farklı ifadelerle değerlendirildi. Haberde, NATO'ya şantaj yapıyor. Hem Putin hem de Zelenski ile çalışabiliyor, şeklinde ifadeler yer aldı. Erdoğan hakkında ayrıca, anlaşma yapıcı olarak biliniyor. Hiçbir şey onsuz çalışmıyor, tespitleri de paylaşıldı. Daha önce Erdoğan'dan, Batı'nın kurtarıcısı, şeklinde söz eden Bild, şimdi de o, Batı'nın yeni güçlü adamı, Türkiye'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan, vurgusu yaptı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.